Herkese selamlar. Bugün on dokuz Aralık iki bin yirmi beş Cuma. Grafiklerimizi yine gümüşle başlayalım. Gümüş çarşamba günü gümüş ihracatının Çin tarafından yasaklanacağı haberleriyle yaklaşık altmış altı kırklara, oradan da Amerika seansında altmış altı doksanlara kadar geldi. Benim hedefim biliyorsunuz altmış beş dolarda, altmış beş dolar civar diyordum, altmış yedi olur diyordum, altmış üç olur diyordum. altmış yediye geldik ama bu tamamen tabii ki bir tahmin. Önü açık olan bir ürünün nereye kadar gideceğini bilme şansımız yok. Altın hakkında verilen hedefleri biliyorsunuzdur. Altın için verilen hedefleri ve neredeyse hiçbiri tutmuyor. Yani her hedefin mutlaka üzerine çıkıyor. Benim hedefi verirken mantığım şu şekildeydi. elli beş dolara gitti, kırk beş dolara geri geldi. Buradaki boy kadar. on dolar fark var burada. Bu on doları elli beşin üzerine koyduğum zaman altmış beş dolar. Şu anki fiyatlamada elli beş dolarla şuradaki dibi alarak yapılıyor. Bu kırk sekiz altmış altı. Yani benim mantığım aynısı ama bir biraz daha zaman geçtikten sonraki hareketlere göre yapılan bir fiyatlama. Şimdi baktığımızda bir altı yüz on sekize çok hızlı geldi. Neredeyse düzeltmeden dört günde gelmiş. Sonra biraz bekliyor. iki altı yüz on sekize de üç günde geliyor. Buradan da çarşamba günü bir kere de altmış altı yetmiş altı zaten hedefine, hedefinin bayağı yarısına geliyor. Dün de enflasyon verisi vardı. Şimdi enflasyon verisi zamanında çok sert dalgalanmalar oldu. Dalgalanmalar oldu. Onu da göstereyim. Şöyle görüyorsunuz. Yani burada terste kalan üzülmüştür. Saatlikte dört saatlik otuz sekiz ikiye düzeltmiş gözüküyor. Bu saatlikte de yüzde elli. Buradan kalktı altmış altı yirmiye gitti. Birkaç saat sonra tekrardan şurada yapıştırdılar. Bir de Asya seansında biraz daha aşağı yapıştırıp şimdi tekrardan yönü yukarı çevirmiş gibi gözüküyor. Ya burayı da, buradan da kalkarsa artık hedef altmış dokuz dolar. Ki kalkabilir. Bu enflasyon verisi vardı dün. İyi geldi. O veriyi bir kullandılar. İnsanları bir insanların elinden malını aldılar ya da öyle söyleyeyim. Belki bu pazartesi salı altmış dokuzu görecek ama tabii ki bilme şansımız yok. Belki de burası altmış dokuz dolar, altmış yedi dolarlar sondu. Yani daha bundan sonra geri gelecek. Şimdi burada verilebilecek en mantıklı stop şu altmış üç yetmiş. Burayı altmış üç elli olarak alabilirsiniz. altmış üç elli verilebilecek en mantıklı stop. Aynı zamanda dört saatlikte şöyle yüzde elli yapıyor. altmış üç seksen bir yüzde ellisi. Ama altmış üç elli olsun, düz hesap olsun diyelim. altmış üç elli iyi bir rakam.
Peki bu altmış üç ellinin altına gelebilir mi? Gelebilir. dört saatlikten tekrar açıp göstereyim. Mantığını anlatmak istiyorum. İlk önce bir saatlikte düzeltme yapıyor. Yaptı aslında şurada. Ben şu an size göstermiyorum ama otuz sekiz iki saatlik yüzde ellisi. Sonra dört saatlikte bir düzeltme yapıyor. Ya yüzde elliye ya da altmış bir sekize geliyor. altmış bir sekize altmış üç dolar. Ondan sonra ikili dip ve günlük yüzde elli. Bunu aynı gün içinde bile yapabiliyor. Yani siz fiyat düşüyor gibi görüyorsunuz ama aynı gün içinde aslında buraları deyip deyip yukarı atıp tekrardan aşağı geliyor şeklinde bir şeyler olabiliyor. altmış üç elli, yani burada bir karar vermek gerektiği için artık altmış üç elli bence son olması gerekiyor. altmış üç elli, evet doğru söyledim. Burada da artık günlükten baktığımızda günlük yüzde elli de elli sekiz dolarda kabaca. Yani şuradaki düşüşün, şöyle gösteriyorum tekrar. Şu kırk beş dolar yüzde elli idi. Yükselişin yüzde ellisiydi. Bu da yükselişin yüzde ellisi de şurada elli sekiz dolar civarı bir rakama tekabül ediyor. Yani oraya kadar gelme ihtimali olur. Peki oradan yukarı devam edip etmeyeceği asıl soru işareti olur. Onu da daha geriden göstereyim size nasıl bir hareket yaptığını. Şurada galiba altmış otuz beş dolardayken geçen sene. Bakın burada görüyorsunuz. Şuradan düşmeye başlıyor. yüzde ellisi, yüzde ellisini zaten direkt aşağıya kırmış. Hiç beklememiş yani. Pardon, şurada yüzde ellisi. otuz iki ellilerde. Direkt gelip biraz oyalayıp sonra gelmiş. dört gün burada kalmış. üç gün kalmış. üç dört gün. üç, beşinci gün aşağıya doğru kırıyor. Ve devamı geliyor. Yani yüzde elliden sonra verdiği tepki çok cılız bir tepki. Şöyle göstereyim. Neredeyse tepki vermemiş. Aynı şey olabilir. Yani ilk Fibonacci seviyesine kadar tepki vermiş düştükten sonra ve oradan tekrardan aşağı doğru gelmeye başlamış. Çok sert bir açıkçası düşüş. Neredeyse düzeltme yapmıyor. E burada aynı şey olursa da zaten geçmiş olsun. Sonradan asıl düzeltmesini yapıyor. Yani dibi gördükten sonra dibi burası yirmi dokuz altmış. İlk önce altmış bir sekize gidiyor. Şuralar altmış bir sekize yaklaşmış, kamaya değmiş. Bir daha yirmi dokuzu ikinci kez ikili dip yapıp bu sefer yüzde elliye gidiyor. Özetle yani elli sekiz dolarlara geldikten sonra da oradan yukarı çekecek diye bir şey yok. Sekmeyebilir. Çok da riskli olduğu için artık altmış üç elli benim gözümde sondur.
Biraz daha buralarda takılır. Misal biraz ileri geri yaptı şuralarda. Gitti geldi gitti geldi. Şey yapamadık. Bu sefer de belki altmış dört ellileri stop olarak veririz ama şimdi değil. Yani bu tepeye geçtikten sonra verilebilir gibi gözüküyor. Şimdilik altmış üç elli sonumuz olsun. Güçlü mü güçlü. yirmi günlük ortalama neredeymiş? altmış dolarlarda. Bir ihtimal buraya gelip burada da biraz takılabilir. Ama şu an grafik çok net değil. Düzeltmeden gittiği için stop vermek de öyle çok kolay değil. Bir ikinci konu, benim sene sonuna kadar yükseliş hedefim vardı. Şöyle iki seçenek var burada. Direkt altmış dokuza gidip biraz düzeltip bir sonraki senenin belli bir zamana tekrardan ikili tepe oradan düşebilir. Veya burası zirvedir. Buradan düşer. Sene sonu tekrardan altmış dokuz dolar kapatır. Ondan sonra reklamlar yavaş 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 aşağıya kaykılmaya başlar gibi senaryolar var. Ama riskli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Özetle gümüş kuvvetli mi kuvvetli. Bakalım. Takip edelim burayı. Nereye kadar gidebileceğimizi görelim. Altına devam edelim. Altın uyumsuzluk yaktı. Buralarda kısa kısa gidip geliyor. Bu ikili tepeyi geçmeye çalışıyor ama şu an beceremedi. Bu ikili tepeyi iki gün geçtiğini görmemiz lazım veya bir gün dolu dolu geçtiğini görmemiz lazım. Ve ikinci gün geri gelmeyecek. Geri gelmeye başlasa problem olur. Özetle burası artık durulması gereken. Burada ya tamam ya devam diyecek. Ya devam edecek yukarıya doğru ya da tekrardan düzeltmeye girecek. Veya düşüş başlayacak artık, bilmiyoruz. Bu sebeple bu da satılmak için güzel bir yer. Yükselişin devamı için artık burayı dolu dolu bir yeşil mumda aşması gerekiyor. Belki o gün bugün bilmiyoruz. Ama dün denemiş ve kafasına bir vurmuşlar. Kafasına vurdukları için de <clears throat> yani burada da artık dört bin iki yüz elliler son olması lazım. Benim gözümde. Ondan sonra bu da şöyle günlük bir düzeltmeye doğru gidebilir. Günlük düzeltmeye de pek Allah işte Fibonacci hedefi olarak şöyle hesaplayabiliriz. İşte günlükten çıkıyor, bu sefer haftalığa gidiyor. Şurası daha mantıklı gibi. Evet. O zaman da yani şuralar tutabilir belki. dört bin iki yüz dolarlar. Yükselirken de yirmi ile elli günlük arasına gelebildiği için dört bin iki yüz dolar makuldür gelebileceği bir yer olarak. Ama ben şahsen dört bin iki yüz elli hiç olmadı. Aynı zamanda kamaya da denk geliyor. yirmi günlük altında pek burada durmak istemem. Orası da aralarında çok da fark yok. Çok bayağı bir beklettiği için buralar bayağı yaklaşıyor. Özetle bu ya tamam diyecek ya devam. Yükselişin devamı için dop dolu bir yeşil mum göreceğiz. Gümüşte olduğu gibi. Sayısız kez gördüğümüz gibi. Şuradakiler gibi.
Veya daha aşağıda. Durum bu şekilde. Altında bir karar verme aşamasında. Altın gümüş rasyosuyla devam edelim. Bunu direkt aylıktan göstereyim. <clears throat> Valla bunun yeri var. altmış iki elli geliyor. Altın buraya geçemez de buradaki fark kapanırsa altmış iki elliye doğru gümüş belki altmış sekiz altmış dokuz dolarları görür. Altın buraya geçer de oradaki fark kapanırsa e, biraz daha gidebilir. Belki yetmiş üç dolarlar. Zaten Fibonacci hedefini görüyorsunuz. Yine söylediğim gibi ara sıra düzeltme olsa da benim yıl sonuna kadar yükseliş beklentim var. Ya bu sene tepeye görür, seneye bir düzeltip tekrardan tepeye görüp oradan düşer. Ya da bu sene biraz düzeltip tekrardan bu altmış yedi dolar tepesi de gelir aşağıya. Tekrardan altmış yedi dolar ve sonra yılbaşında reklamlar yavaş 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 aşağı gibi düşünüyorum. Bakalım. Özetle altın gümüş rasyosunda fazla yeri kalmadı. Artık burada sona geliyoruz gibi duruyor. Gümüş tarafında. Şu altın gümüş rasyosu da altmış iki elliyi kırdı. İlk gün değil ikinci gün devam ederse o zaman biraz daha farklı konuşmaya başlarız. BIST yüzde devam edelim. <clears throat> Şimdi BIST yüz dirence geldi. Burada biraz oyalanıyor. Normal bir oyalanma şekli. Gidiyor geliyor. Bugün de cuma. İnsanlar pek risk almak istemiyordur. Risk almak istemediği için de burada biraz bugün de satış olması normal. yirmi günlük ortalama on bir bin yüz altmış, on bir bin yüz elli diyelim düz hesap altında. Dikkat etmek gerekiyor. Yani ne yapıyor? Bir önceki direnci destek yapıp buradan yukarı doğru tekrar devam edebilir. Bakalım, yani şu an görünüş bence güzel. Yüksek dipler, dip, daha yüksek bir dip. E, tepeye geçmiş. E, burada bir daha düzeltebilir. Şöyle göstereyim. Düzeltirse yirmi günün altına gelir. on bin dokuz yüz ve on bin sekiz yüzler gündemde olabilir. Ne kadar bunlar gündemde olsa da yirmi günlük altında oralarda bir durur. İllaki durur. Düşecekse de orada bir algı yaratırlar. Alım geldi diye. Ama bilmiyoruz daha devamı gelecek mi gelmeyecek mi. Onun için yirmi günlükte stop olup buralarda durup durmayacağına, devamının gelip gelmeyeceğine bakmamız gerekiyor. Özetle bu da güçlü. Şu an Cuma gününün e, vermiş olduğu kaygılardan sebep satışıyor. Bakalım haftaya devam edebilir gibi duruyor. Düzeltme gelirse de on bin sekiz yüz on bin dokuz yüz normal ama biz oraları beklemiyoruz. Biz on bir bin yüz ellinin altında çıkıyoruz. Euro dolar. Şimdi Euro dolar tekrar yönünü aşağı çevirmeye çalışıyor. Ama hala kuvvetli. Burada biraz dinleniyor. Sebebi de enflasyon verilerinin iyi gelmiş olması Amerika tarafında. Bence Bir şey söylemek için erken. Daha yönünü aşağı çevirdi diyemeyiz. Aslında pazartesi önemlidir. Amerika'da gelecek herhangi bir olumsuz veri gene burayı yukarı doğru atar. bir altı yüz on sekiz ilk Fibonacci hedefine geldi o da zaten. Buradan sonra gözüken tepesi var. Ben burada biraz pozisyon açmış olsam da hızlı çıkacağım. Öyle gözüküyor. Problem olursa. Risk aldım çünkü. dört saatte bak, dört saatlikte baktığımız zaman da bir on yedi otuz sıfır üç. Buranın altına gelirse e, biraz daha aşağı gündem olabilir. Şu günlüğe tekrar bakayım neredeymiş. Yani bir altmış yedilerde. Buraya kadar gelir. Burada bir alım gelir gelmez ona bakmamız lazım. Alım gelirse yön yukarıya, gelmezse biraz daha aşağıya. Hiç olmazsa buranın yüzde ellisine kadar yirmi günlüğün altında aynı Borsa İstanbul mantığında olduğu gibi gelebilir. Buna da şöyle bakalım. Yani yüzde ellisi de bir on altı elli diyelim düz hesap. Orada alım gelip gelmeyeceğine bakarız. Özetle burası da şu an kuvvetli. Bitcoin'le devam edelim. Şimdi Bitcoin yüzde ellinin altında. Zaten yüzde ellinin altında mantık olarak bekletiyor ve dengesizlikler yapıyor. Bu dengesizlikleri de şurada göstereyim en basitinden. Yani defalarca kez bir, iki, üç, dört gündür yukarı aşağı yukarı aşağı sadece bir gün çok yukarı götürüp satış yememiş ama onun dışında bir, iki, üç kere seksen dokuz bin beş yüz doksan bin dolarlara gidip oradan aynı gün iki üç saat içinde geri gelmiş. Bugün de sabahtan tekrardan gidiyor. Genelde bu gitmeler, yukarı çıkmalar, inmeler Amerika seansında oluyor. Bakalım Amerika seansında tekrardan satış gelecek mi, gelmeyecek mi? Yani buralar biraz dengesiz. Artık bu doksan dört bin beş yüzlerin önemi iyice anlaşılmış olması gerekiyor. Buraların üzerine dolu dolu bir mum atmadan yükselişin başlaması zor. Bakın bir önceki seferde düştüğünde nasıl hareket etmiş. Yine yukarı doğru mumlar oluşturmuş. Gitmiş gelmiş sayısız kez. Ama bir yerden sonra kamanın altında dengesizlik sona ermiş. Ve bir kere de bir mum atıyor, ikinci mum daha da güçlü oluyor. Gördüğünüz gibi. Sonra biraz bekletip yoluna devam ediyor. Şimdisi için de aynısı geçerli olacaktır. Bir denge bulmamız gerekiyor ilk önce. Ondan sonra da bu doksan dört bin beş yüzleri güzel kalıcı mumlarca yukarı doğru kırmamız gerekiyor. Durum bu şekilde. Yani seksen binin altında da, seksen bin beş yüzün altında da ilk önce yetmiş dört binler. Şöyle haftalıktan göstereyim. yetmiş dört bin beş yüzler. Buranın altında zaten iyice problem olur. Özetle burası da şu an zayıftır. Ethereum. Bir kere Bitcoin kuvvetlenmeden başka bir kripto önerme şansımız zaten yok. Söyleme şansımız. Buraya baktığımız zaman da Bitcoin'in grafiğinin aynısı. Aşağıda bir dip, Biraz daha yukarıda ikili bir dip var. Artık iki bin altı yüz yirmilerde alım geleceğini bildikleri için oraları pek getirmeden buralarda insanları maliyetlendirmeye çalışıyorlar. E sonra da belki de iki bin altı yüze gelecek ve aşağıya doğru kıracak. Şuradakiler malını satmak istemeyecek. Yani burada alanlar malı satmak istemeyecekler yukarıda aldıkları için. Ve buraya geldiğinde zararda stop olmak istemeyenler hop daha da aşağıları görecekler. Böyle bir oyun olabilir buradaki. Bu da zayıf özetle. X R P de aynı şekilde zaten grafik aşağı doğru kaykılıyor. Gitmiş gelmiş gitmiş gelmiş. Sonra daha sert bir düşüş gerçekleşir. Bu sefer daha aşağıda bir, bir iki kez gitmiş gelmiş ve bu sefer bakalım sanki daha da sert bir düşüş yolda gibi duruyor şu an. Bu neresi burası? Bir, ilk önce Bitcoin kuvvetlendirecek, kuvvetlenecek. Bu da bir seksen, Bitcoin kuvvetlenir misal. Bu da bir seksen ikinin altında olursa yine alınmaz. Bu bir seksen ikiye kadar da o Bitcoin kuvvetlensin, bunlar da kuvvetlensin muhabbeti. Bu sefer daha aşağılarda alım noktası bakmamız gerekir. E, özetle bunlar iyi değil. Daha aşağıdan aldığımızda şu olur. Daha aşağıdan alırsak da tepki için almış oluruz. Tepki bitince satmamız gerekir kısa sürede. Özetle bunlarla uğraşılmaz. Artık buranın da altına kırarsa bir yirmi beş gözüküyor. Yani burada da bir teknik hata oldu diyorlardı. Ama teknik hata oldu, o zaman insanların parasını geri verin. O yok arkadaş. Özetle burası da kötü durumda. Nasdaq'la devam edelim. Şimdi Nasdaq tepeye gitti. Sonra tepenin yetmiş sekiz altısına gitti geldi. <clears throat> Şuradan gümüşe biraz bakayım. Tepenin yetmiş sekiz altısına gitti geldi ve burada defalarca kez yukarı dört kez iğne atmış ve sert bir düşüş oldu. Şimdi düşüş düzeltme mahiyetinde olabilir. Bugün de yükselişin devam etmesi gerekiyor. Eğer bugün yükseliş devam etmezse bu mum, bugünkü mum aşağı doğru gelirse yirmi dört bin iki yüz elli sekiz ve yirmi, yirmi üç bin sekiz yüz yirmi dokuzlar gündeme gelir. Yani yeşil başladı. Aslında güzel başladı. Şöyle biraz daha bir alım gelirse yirmi beş bin üç yüz, yirmi beş bin dört yüzlere doğru iyi olur. Diğer türlü problem. Bir önceki sefere bakın. Hep bir günlük yeşil mumlar var. Düşerken de bir gün. Sonra kırmızı kırmızı kırmızı. Şunları saymaya gerek yok. Bunlar doji. Sonra bir gün yukarı atmış. Daha sert bir düşüş gelmiş. Ama ondan sonra buralardan toparlıyor. Bu sefer kırmızılar küçük kırmızılar oluşturup büyük yeşiller oluşturarak yukarı doğru gidiyor. Burada da dolu dolu bir mum gerekiyor. Peki bitti diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bu sefer de <clears throat> buradaki e, şöyle nereden göstereyim?
Gösteremedim. Buradan gösteririm. Şimdi burası tepe, şurası. Şurası tepe. Bu tepe yetmiş sekiz altısı. Buranın da yetmiş sekiz altısı şurası. Yani yirmi beş bin beş yüzler. Artık bur-, buralara da geçmesi lazım. Eğer yet-, buradaki yetmiş sekiz altıda da böyle iğneler yukarı iğneler atmaya başlarsa o zaman bir durmak lazım. Zaten düşerken shortçular da çok para kazandırmak istemedikleri için gitgeller çok oluyor. Özetle bunun düşeni kırması gerekiyor. Ya da başka bir deyimle anlatayım. yetmiş sekiz altlara gidip geldiği sürece düşeni kırmış olamıyor. Şöyle, evet. Tabii ki burada ikili tepe de yapabilir tekrardan ama düşeni kıracak. Sonra da şu yirmi beş bin üç yüz sekiz otuz ikiyi dolu dolu mumlarla geçerse bu iş oldu demektir. Alım yönüne bakılabilir. Burada da yavaş yavaş gitti. yirmi beş bin beş yüz seksen altı. Şimdi kaç günde buraya gideceğini bilmiyoruz. yirmi beş bin beş yüzler. dört saatlikten tekrar açayım. En azından bugün yükselişin devamı. Ondan sonra da bu yetmiş sekiz altları vesaire geçmesi lazım. Yani böyle ağır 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 şu yetmiş sekiz altıya gelir veya biraz daha şöyle. Biraz fazla uzun oldu ama ne yapıyor? yirmi beş Aralık yapıyor. O zaman belki rally olacak yani bilmiyoruz. Neyse. Burada hızlı geldi. Şu tepeye de geçerse artık biraz daha bakarız. Ama mumlar yeşil ve dolu dolu olursa daha güzel olur. Buralarda biraz dirençle karşılaşması normal olur. Oralarda biraz bekletir. Dönüp dönmeyeceğine bakacağız orada da. Durum burada da bu şekilde. Şu an günlükte düzeltmiş gözüküyor. Yukarı doğru bir hamlesi var. Düşüşün devam edip etmeyeceğini bilmiyoruz. Yani düşüş devam edecekse büyük ihtimalle şuradan gelip daha da aşağıya kırar. Devam etmeyecekse buralarda biraz dengeli bekler. Sonra bu yirmi beş bin sekiz yüz otuzları kırmaya çalışır. Buraya kırarsa da bir önceki tepesi yirmi altı bin iki yüz kırk. Orayı zorlamaya başlar. Bizim beklentimiz dolu dolu mumlar görmek. Yani şu şekilde de olabiliyor. Her gün minik minik de gidebilir. Ama şu an çok net bir şey söyleme şansımız yok. Bu düzeltti, kuvvetlenmeye çalışıyor. Düşüş riski hala devam ediyor özetle. Grafikleri tamamladık. Herkese iyi günler.